Bugün tüylerinizi diken diken edecek paranormal videoları izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu arada son videolarımızın yorumlarında sürekli korku videosu atıyorsun diye bazılarının isyanları var. Eğer arada eğlence videoları da istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda bunu belirtin. Sürekli korku çekmem ben de. Çünkü kitlenin çoğu kısmı korku sevdiği için ben korku videoları atmaya çalışıyorum. Ama eğer hepiniz kararlıysanız eğlence videosu da arada atabilirim yani. O zaman şimdi tatile de girmişken hızlıca böyle takır takır videolarımız gelsin. Hop video. Evet, başladık.
Mac isimli iki YouTuber Mart iki bin yirmi ikide Back in Time adlı kanallarında her şehir kaşifinin kabusu oldukça rahatsız edici bir video yayınladı.
Bu arada videoyu Murat Evegü kanalından izliyoruz arkadaşlar. Ona da abone olabilirsiniz.
Kanal genellikle İngiltere'deki çeşitli terk edilmiş yerleri keşfetmeye odaklanıyor ve bu maceralarının görüntülerini izleyicilerle paylaşıyor. Bu videoda Chris ve Mac İngiltere'deki bir yerde bulunan terk edilmiş bir çiftlik evini keşfetmeye karar vermişlerdi.
Tamam.
Keşfe evin korkunç durumunu göstererek başladılar. Zemin yapraklar ve örümcek ağlarıyla doluydu. Yerde birkaç ölü hayvan vardı ve bu çiftlik evinin uzun süredir tamamen terk edilmiş ve bakımsız olduğunu gösteriyordu.
Okey. Evet.
Ancak bir odada buldukları yepyeni bir ampul yakın zamanda birilerinin orada bulunmuş olabileceğini düşündürdü. İkili keşiflerine devam ederken üst kattaki yatak odasına çıkmaya karar verdi. İşte tam da burada oldukça rahatsız edici bir şeyle karşılaşacaklardı.
Nedir o?
İzleyelim.
Come into the main hallway area here.
Bu arada böyle bir evi niye bırakıp gidersin ki?
And we'll come into this bedroom here. And wow,
Sanırım buradaki yatak odasına gireceğiz.
what an absolute beauty this place is.
Bayağı kullanılamaz hale gelmiş. Yani kimse yaşamıyor artık burada ama niye terk etmişler onu anlayamadım.
Try to get the light a bit better on there, but look at that bed.
Baksana yatak falan. Nasıl, niye bu hale gelmiş? Niye bırakmışlar acaba?
You know, Zimmer frame.
Bak birisi galiba yürüyemiyor burada. Böyle bir şey var.
So it's still got the old bag. That's what the old people use these days, don't they?
Yaşlıların kullandığı bir çanta.
Get all their shopping in. Little table there with a few bits.
Şeyi merak ettim. Burada şu an ne yaşanacak?
Look in that wardrobe.
Merak...
I'll just move in front of you.
Ha, kadının sesi.
Oh my god! Hello!
Oh my god.
You're, you're alive!
You are?
Oha! Evin içinde yaşayan var.
I live in here.
Yeah?
You can't.
No!
But we can't.
We thought it was abandoned.
Look at the state of it.
We thought it was abandoned.
You can't live in here.
Aa, kadın burada yatıyormuş.
Holy shit. Are you okay?
Abi şey değil, abla bu evde nasıl yaşıyorsun?
Thank you.
We thought there's a
How did you get in?
There's a window that's open.
window that's there's a window that's open downstairs.
Window open.
Açık pencere mi?
Yeah, it's just a clear open
Yeah.
Abla sen kış uykusunda mıydın?
window. What we do, we um
Yeni mi uyandın?
We do videos on.
take pictures of like old farmhouses because we really Interested in it?
Oh.
We thought it was abandoned because of this.
No.
You live in here.
Oh no.
Why are you living here? Is there nowhere you can go? Look at it. Do you not think it's a bit...
Yeah, it is, yeah.
Chris odaya ilk girdiğinde yatakta yaşlı bir kadının uyuduğunu fark etmemişti.
Çok garip. Çok garip.
Ancak Mac içeri girip yüksek bir ses çıkarınca kadın uyandı ve her ikisini de korkuttu. Kadının yüzü gizlilik nedeniyle bulanıklaştırılmış olsa da oldukça yaşlı olduğu belli oluyordu. Chris ve Mac birisinin bu kadar kötü koşullarda neden yaşadığını anlamaya çalışıyordu. Kadın kendini Jane olarak tanıttı ve başka kalacak bir yeri olmadığını, kendisine yardım edecek bir ailesi bulunmadığını söyledi. Şahit oldukları bu durum karşısında meraklanan Chris ve Mac, Jane'in yaşam koşullarını daha iyi anlamak için onunla on beş dakika kadar sohbet ettiler.
Ne diyor ya?
You not got family?
No.
You haven't?
Oh, Jesus Christ. You,
I haven't got anybody.
Çok garip lan.
you literally scared the life out of me, man.
Terk edilmiş diye girdikleri evde yaşayan birini buluyorlar.
What we can do to help you?
I don't know whether you can help me or not, but got, I've not got any kids and not got any
Abla burada yaşanmaz be. Vallahi seni
Whose
grandkids.
götürsünler buradan.
farm is this then? So is this not your farm then?
No.
It's not your house?
No.
Yaşanır yaşanır ama restore edilmesi gerekiyor.
So do you know, do you just live here then?
Yeah.
What about food? How do you eat?
But?
How do you eat food?
Yeah.
Do you eat food?
Yeah, oh yeah, yeah.
Yeah?
Yeah.
You can't, you can't live in a place like this. Do the people in the farm know you staying here?
Oh yeah.
Oh, they know?
Oh, oh yeah.
Yeah.
Oh crikey.
Did they bring you food and that?
But it, yeah, they do, yeah.
He.
Okay.
They do.
Yeah. What happened was I came here to help somebody.
Etraftakiler yemek getiriyormuş.
Okay.
And this is only for a week I'm coming.
Çok garip.
And that was um, nineteen
Yeah.
bin dokuz yüz
ninety-three.
Oh gosh.
doksan üç yılında ya.
Wow, so you've been here nearly thirty years.
That's two years. That's almost just, yeah.
Nearly thirty years, Jesus.
Is that how long you stayed in here then?
Yeah.
Yeah. If there's anything that we can come and give to you, so we're only down the road.
Do you need any food or anything?
Anything. Like, if we can come and drop something off on Monday or something for you, anything like, they're your slippers.
Yeah. Yeah.
Do you want some new
Do you want some new, do
Tamam, kadına
slippers?
you need some slippers?
yardım da edeceklerini söylediler.
Do you need anything?
Get you some new slippers and some nice blankets.
No, I'm, I'm, I'm all right for blankets, really.
Yeah, but look at them, they're horrible.
Yeah.
Jane, bin dokuz yüz doksan üç yılından beri bu terk edilmiş çiftlik evinde yaşadığını, yani neredeyse otuz yıldır orada olduğunu açıkladı. Chris ve Mac ona yiyecek, temiz kıyafet ve çarşaf sağlamayı teklif etse de Jane bu durumları kabul etmekte tereddüt etti ve mevcut yaşam koşullarının kendisi için uygun olduğunu savundu. Jane,
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Sizce bu olay gerçek olabilir mi? Yani bana bir tık gerçek dışı gibi geldi. Sanki o video için tasarlanmış, kurgulanmış bir olaymış gibi geldi bana. Çünkü kimse burada yaşamaz yani bence ya. Yani alıp biri illaki bir yardımcı olur, bir yere bırakırdı. Böyle bir evde yaşamaya bir insan terk edilebilir mi sizce? Bana pek inandırıcı gelmedi, o yüzden diğer videoya geçiyorum. Evet, bir sonraki video.
Mart iki bin yirmi ikide Jared Cooker isimli bir YouTuber kanalında terk edilmiş bir fabrikada yakalandı ve tutuklandı başlıklı bir video yükledi. Jared Cooker Urbex adlı bu kanal terk edilmiş yerlerin keşfine odaklanıyor ve Jared Amerika Birleşik Devletleri'nin dört bir yanındaki terk edilmiş mekanlarda yaşadığı rahatsız edici karşılaşmaları sık sık paylaşıyor.
Okey.
Söz konusu videoda Jared, Kansas'ın Wichita şehrinde terk edilmiş bir evcil hayvan maması fabrikasını keşfetmeye girişiyor. Videonun başında bir pencereden içeri tırmanarak binaya giriyor ve içeride bırakılmış çeşitli makineleri ve ekipmanları izleyicilere gösteriyor. Keşfi sırasında herhangi bir garip durumla karşılaşmıyor ve tamamen yalnız görünüyor. Ancak yaklaşık on beş dakika sonra Jared bir kırmızı arabanın fabrikaya yaklaşıp kapıdan içeri girdiğini fark ediyor.
Oy çok heyecanlı dur.
İşte o an işler oldukça tedirgin edici bir hal alacaktı.
Çok heyecanlı burası.
Uh-oh. There's a car right there. Oh, they're, they're, oh, they're coming in the gate.
Şimdi burası girmesi yasak olan bir yer çocuğun, YouTuber'ın.
They're coming in the gate.
Girmesi yasak olan yere de sanırım buranın bir görevlisi geliyor.
On second thought, I might just wanna wrap this up a little quicker here. I wanna see where he goes, though. Yeah, if I'm gonna leave here, I'm gonna need to know exactly where he's headed towards.
Bir şey diyeceğim. Şu an senin kaçmak için vaktin var. Sen o adamın yaklaştığını izlersen o adam yaklaşınca hiç çıkamaz.
He's really coming all the way in here. He's opening the second gate.
Şu an açındayken çıkman lazımdı.
Now I'm really concerned.
Abi biraz akıllarını kullansalar var ya bak.
He's gonna go around where I can't see him.
Görüş alanının dışına gidiyor evet. Dış, görüş alanının dışına giderse hiç çıkamazsın.
Huh.
Çünkü nereden çıkacağını tahmin edemez.
I gotta, I really do gotta get out of here now. I don't like that.
Kırmızı arabanın kapılardan geçişini izleyen Jared, adamın fabrikaya girmeye niyetli olduğunu anlıyor ve paniğe kapılarak dikkat çekmeden binadan çıkmanın yollarını arıyor. Ne yazık ki araba binanın etrafında dolaşıp gözden kayboluyor. Bu da adamın aniden ortaya çıkıp Jared'ı karşılayabileceği ya da pusuya düşürebileceği anlamına geliyordu. Kısa bir süre sonra Jared, adamın elinde bir silahla ana girişe doğru ilerlediğini fark ediyor.
Evet. Abo. Bir şey diyeceğim. Buraya girdi diye de adamı öldürmezsiniz herhalde değil mi?
Oh God. Someone's right out there.
Ha vallahi geliyor. Şu an çocuğun kaçma ihtimali iyice düştü. Şu an kaçarken ses verebilir.
What do I do?
Silah sesi duyuluyor.
Oh my God. Was that a gunshot? I think it was. He had something in his hand too. It must have been a gun. I can't see him anywhere. Now we're going back down to the first floor. No, don't make sound.
Ha, adam yaklaşıyor.
No, no, no. The worst thing is I don't know where he is. I've got several different possible ways I could get out of here, but I don't know which side he's on, so I don't know which sides to avoid. Yeah. I don't know for sure. But I think we just have to go for it.
Bir silah sesi duyduktan sonra Jared dikkat çekmeden kaçmak için elinden geleni yapıyor. Ancak düzgün bir kaçış yolu bulamıyor. Yine de çıkmaya karar veriyor. İlk girdiği pencereden dışarı tırmanmayı başarıyor gibi görünse de tam güvende olduğunu düşündüğü anda pusuya düşecekti.
Hadi geçmiş olsun.
Whoa, whoa.
Stop right there.
Whoa.
Lan sıkma adama ha.
Well,
Oh, it's just me. You scared me to death.
okay. Get over there now.
What?
Sit down. Give your handcuffs.
Abi bir şey diyeceğim. Buraya girmek niye yasak?
Put them on.
Niye kelepçeliyorsun?
You got it?
Manyak mısın?
I put them on, you can put them on. Take your pick, okay?
What's gonna happen?
What's gonna happen is the police is gonna come, and then you
Yeah.
Polis gelecek diyor. Sen polis değilsen o kelepçe sende ne arıyor?
take your name and get you for criminal trespassing. It's nothing these days. It's a lot better than me, <laughs> isn't it?
Was that what I heard?
Yeah.
Arkadaşlar o kadar, bu kadar önemli, insan canından daha
Which,
See people.
önemli olamaz buraya giriş ya.
If they run, you.
there was another.
There you go. Don't you see like something says uh, a use of deadly force? What do you think that is?
Ölümcül güç kullanımı yazıyormuş.
I thought that was kids spray paint.
No, that's me. Nobody else is with you, right?
No, it's just me.
Okay. I just don't want, you know, they say wait, they scare me. I'll in a heartbeat.
Yeah.
I'm sorry. Just life. We'll get in a little red cart. We'll just drive up here, set everything out. Police will come, and they'll give you a little ticket.
Bu buranın görevlisi muhtemelen de.
Silahlı bir kişi Jared binadan çıkmak üzereyken birdenbire çalılardan çıkıyor.
Evet.
Adam Jared'ı rehin alıyor ve ona kelepçe takmasını emrediyor. Daha da rahatsız edici olan ise adamın Jared kaçmaya çalışsaydı onu vuracağını soğukkanlı bir şekilde belirtmesiydi. Adamın akli dengesi yerinde olup olmadığı net değil, ancak silahlı olduğu düşünüldüğünde bu son derece ürkütücü bir durum. Bir noktada adam Jared'a arabasına binmesini emrediyor ve Jared korkudan bu emre itaat ediyor. Jared o anları kaydedememiş olsa da daha sonra izleyicilerine polisin olay yerine gelmesinin yaklaşık iki saat sürdüğünü söylüyor. Polis nihayet geldiğinde fabrikanın çevresinde dolaşan iki çocuğu fark ediyorlar. Şok edici bir şekilde silahlı adam çocukları fabrika içine girerken görmesi durumunda onları vurmakla tehdit etmişti. Ve yine maalesef ki bu tehdit gerçek olmuştu.
Ne diyor? Ne diyor?
Jared izinsiz girdiği için gözaltına alınırken polis fabrikada iki kişinin vurularak öldürüldüğüne dair bir ihbar alıyor. Daha sonra adamın altmış iki yaşındaki Ken Thomas olduğu belirleniyor ve tutuklanıyor.
Çok garip ya.
Ancak iki çocuğu öldürmesine rağmen yalnızca iki yıl denetimli serbestlik cezası alıyor.
Bu arada dudağımı çok yiyorum, farkında mı, farkında mısınız?
O günden sonra Jared terk edilmiş fabrikaya bir daha hiç dönmüyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bu kadar ne olabilir ki yani? Yani mesela Türkiye'de de girişi yasaklanmış yerler var mesela. Benim de devlet izni almadan giremediğim yerler var tabii ki. Ama buralara girdiğim zaman ben böyle şeyler yaşamam muhtemelen. Yani biri gelip beni silahla kovalamaz ya da rehin almaz ya da polisi polis çağırabilir, gözaltına alınabilirim. Evet, çok mantıklı. Çünkü yasak. Devlet oraya yasak koyduysa siz bunu yapamazsınız. Ama ya adam öldürmezler yani, o kadar da değil arkadaşlar. Bu biraz saçma olmuş. Adam silahla adam öldürmeye giriyor resmen ya. Evet, bir sonraki videomuzla devam ediyoruz.
iki bin yirmi ikide Exploring with Tom adlı kanalında Tom isimli bir YouTuber, terk edilmiş bir hastanede bir adam tarafından kovalanmak başlıklı rahatsız edici bir video yayınladı.
Benim musluğum niye açılmıyor ya?
Kanal, İngiltere genelindeki çeşitli terk edilmiş yerlerde yaşadığı ürkütücü deneyimleri paylaşan Tom'un şehir keşiflerine odaklanıyor.
Bu arada güzel izleniyor çocuk.
Bu videoda Tom ve üç arkadaşı Winchester'da bulunan Ridgely Hastanesi adında terk edilmiş bir hastaneyi keşfetmeye karar verdi. Ridgely Hastanesi, elektroşok terapisi ve diğer modern yöntemleri tanıtan ilk psikiyatrik tesislerden biriydi ve İngiltere'de akıl sağlığı hastalarının insancıl tedavisi için öncü bir yer olarak kabul ediliyordu. Yaklaşık yüz yıl boyunca faaliyet gösteren bu hastane bir dönem düşüş yaşamış ve sonunda iki bin on üçte kapatılmıştı. Tom ve arkadaşları gece yarısı hastaneyi keşfetmeye başladılar. Keşif sırasında oldukça gürültü çıkarıyorlardı ve çevre kontrolü de pek yapmıyorlardı ki bu terk edilmiş bir binada keşfe çıkmak için pek de akıllıca bir yaklaşım değildi. Eğlenmeye devam ederken bir odadan gelen yüksek bir ses duydular ve işler oldukça rahatsız edici bir hal aldı.
Terk edilmiş hastaneler gerçekten sıkıntı bu arada.
No, do you reckon anybody's here genuinely?
I don't.
Is anyone here?
Can you make a bang for us?
What the f?
That's something getting thrown.
Man, this is insane.
I'm going home.
I swear something's been thrown. I swear I seen out the corner of my eye.
No, I'm going home.
We appreciate it. Thank
Was that something in? Did you hear that bang again?
You've said I'm man, this is insane. We never had this.
Hey, ask her to ask her to do it again.
Something moving at the other end.
I don't know. Hello? I'm going home.
I'm gonna start crying, I swear.
Çocuğun bu arada psikoloji bozuk herhalde, durmadan gülüyor.
Oh, do it again.
No, I don't. I don't like it. No.
I'm not scared of you.
Shaking.
What
Oh, yeah, well, I am scared.
Bu arada böyle yerlere kalabalık gitmek daha mantıklı arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince böyle yapıyorum.
Bir odadan gelen yüksek bir gürültü sesi duyan dört kaşif bu sesin kaynağını araştırmaya karar verdi. Binada birinin olup olmadığını anlamak için seslendiler. İşte o anda işler kötüleşmeye başlayacaktı.
Right, Dan.
Oh.
Go up on this part. Let's investigate more, see what we can get.
Right.
Right. Man.
Bir anda şuradan bir şey fırlıyormuş. Bir şey mi geçti oradan?
Turn your lights off, turn your lights off.
Holy sh! Yo! What the f? Someone's here, someone's here, someone's here.
Oğlum dur bir, şu kamerayı bir düzgün tutun, göremiyoruz ya. Kapkaranlık şu an ekran. Orada biri vardı, ben size söyleyeyim.
There's someone there.
Someone there.
She's like, see what it is. It might be, he might need help.
Hello?
Hello? What?
Oo!
Yo! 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 Man, hurry up! Hurry up! Man!
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu şey de olabilir. Biri kovalamaya devam. Abi harbiden biri kovalıyor bu arada.
Hurry up! Get out! Get out! Get out! Get out!
Böyle evsiz ya da böyle
Hurry up! He's coming!
alkol almak isteyen falan böyle terk edilmiş yerlere giren insanlar var. O yüzden onlardan biri de olabilir, böyle korkutmak için gitmeleri için yapmış olabilir.
Çünkü mesela ben de böyle terk edilmiş yerlere girmeden önce bir yokluyorum, her tarafa bir bakıyorum yani şey diye. Biri var mı acaba diye. Çünkü olabilir yani, biri girip orada ne yaptığını bilemezsin. İçiyordur, sıçıyordur.
Tom'un arkadaşlarından biri içeridekine seslendiğinde odanın içinden bir adamın çığlık attığı duyuldu. Korkuya kapılan Tom ve arkadaşları hızla arabalarına doğru koşmaya başladılar. Ancak adam onları sadece korkutmakla yetinmedi. Arabalarına kadar peşlerinden koştu. Bu adamın kim olduğu ya da niyetinin ne olduğu hala bir sır.
İyi cesaret.
Muhtemelen evsiz biri ya da binada yaşayan bir işgalciydi ve Tom ve arkadaşlarının çıkardığı gürültüye öfkelenmişti. Neyse ki dört kaşif de arabalarına güvenli bir
Arkadaşlar bu olay bence paranormal bir vaka değil. Çünkü bunları kovalayan adamın elinde de fener var. Ya orada görevli birisi bu ya da dediğim gibi yani geceleri sürekli oraya gelen biri eline fener almış orada oturuyor bir şey yapıyor yani, bilemeyiz. Ama paranormal vaka değil yani bu. Elindeki fenerden dolayı ben görevli bir adam olduğunu düşünüyorum onun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların, araştırmacı videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.